Hoş bulduk Duygu Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Öncelikle bu ekosistemden biraz bahsedebilir miyiz? Yani girişimcilik ekosistemi Türkiye'de ne durumda? Pandemi içerisinde dahi belki bunu konuşabiliriz, pandemiyle gelinen noktayı da.
Tabii tabii. Şöyle yani ekosistemimiz çok eski değil, yeni.
Hı hı.
Çünkü malum bizim toplum önce biz bir asker olduk, sonra devlet memuru olduk, sonra işte özel sektörde çalışmalar başladı. Yani ben kendimden örnek vereyim. Ben belki Türkiye'nin en girişimci okul ve bölümünden mezunum. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Fakat benim kendi işimi kurup yaratıcı fikirlerle çalışmak aklıma bile gelmedi. Biz nerede çalışırız diye hep düşünürdük son sınıfımızda mezun olmadan. Şimdi şöyle bir şey oldu, çok güzel bir şey oldu. 2013 yılında Hazine Müsteşarlığı harika bir mevzuatla Türkiye'de girişimciliği teşvik eden bir melek yatırımcılık mevzuatı çıkardı. Çok başarılı. 7 sene geçti. Belki şu anda bir yenileme ihtiyacı var. Epeyce şartlar değişti. Ama biz bunu ilk gününden itibaren keşfettik. 7 ortaklı bir anonim şirketiz biz. 40 civarında da yatırımcı üyemiz var. Başladık girişimcilere yatırım yapmaya. Şöyle bir şey oluyor tabii. Sadece para koyup hisse alıp yatırım yapmıyorsunuz. Bütün bilgi birikiminizi, network'ünüzü, tecrübenizi de belki paradan da kıymetli şeyleri aktarıyorsunuz bu girişimcilere. Peki ekosistemimiz nedir, nasıl durumdadır? Benim bir metaforum var meşhur. Muhtemelen dinleyiciler arasında, izleyiciler arasında duyan olmuştur. Ben girişimcilik ekosistemini 4 motorlu bir jet uçağına benzetirim. Birinci motor girişimcinin bizzat kendisidir. Yani kafasında yenilikçi, yaratıcı, inovatif fikri olan genç girişimci o fikri yeşertmesi gerekiyor. Sizin programınızın adını da o yüzden çok beğeniyorum. Fikir Fabrikası. Yani her şey bir fikirle başlıyor. Tabii o fikir bir tohum. Onun bir yerde, uygun bir yerde yeşermesi lazım. Burada da ikinci motor devreye girer. Bunlar da işte kuluçka merkezi, hızlandırıcılar, TTO'lar, değişik isimler altında o tohumun yeşereceği yerlerdir. Bu konuda da çok önemli gelişmeler oldu son 3-4 senede. İlk zamanlarda ilk sadece üniversite olan bu kuluçka merkezleri şimdi artık özel sektörün de yatırım yaptığı bir alan haline geldi. Dolayısıyla buradan ikinci motora geçiyoruz. Üç ise bu kuluçka merkezlerinde yer alan kalifiye mentorlardır.
Yani bu 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık dönemlerde bu genç girişimciler fikirlerini hayata geçirmek için yeşerttikleri zaman etrafında bizim ekosistem içerisinde pivot etme dediğimiz o fikrini değiştirme şansını bulduğu ve çok değişik fonksiyonlardan destek alacağı bir mentor sistemine de çok önemli şekilde ihtiyaç vardır ve bu da giderek gelişmektedir yine üçüncü motorumuzda. Son motorda da bizler varız. Burada tohum ve melek yatırımlar var. Bu sürecin 1, 2, 3, 4 diye çalışması lazım. Bu şekilde çalıştığı zaman çok başarılı işlere imza atılacaktır. Daha işin başındayız. Mevzuatımız 7 yıllık. Muhtemelen bu aralar tekrar değişecek ve gelişecek. Şimdi gelelim şeye, ne oluyor peki? Yatırım aldığı zaman bu genç girişimci bir defa önünde hiç sınır yok. Eskiden biz gençler geleceğimizdir diyorduk malum yıllardır. Şimdi diyoruz ki girişimci gençler geleceğimizdir. Bu çok önemli. Burada sınırsız bir büyüme, geliştirme imkanı var. Biraz önce sizin sorunuzda da belirttiğiniz gibi pandemide bile çok başarılı işler yapıldı. Bir anda herkes bir sağlık sektörüne odaklandı. Çok da iyi oldu. İnanılmaz sonuçlar alındı. Yani bu girişimciliğin gideceği yerin sınırı yok. Hakikaten geleceğimiz girişimcilikte çok önemli fırsatlar bizi bekliyor. Bakın mesela Türkiye'nin istihdam sorunu var mı? Var. Peki nasıl çözeriz bunu? Tek çözümü var. Girişimcilikle çözeriz. Ben size bir örnek vereyim. Amerika'dan örnek vereyim. Amerika'da yeni istihdamın, yani yeni işe alımların %80'ini 5 yıllık şirketler yapıyor. İnanılmaz bir rakam. Yani 0 ile 5, 7 kurulan şirketler. Kalan %20 istihdam ise sadece 6 ve üstü şirketler, daha büyük şirketler yapıyor. Bu müthiş. Yani Amerika'yı Amerika yapan şey girişimcilik. Biz de bunu kendimize örnek alırsak hakikaten çok faydalı işler yapma şansımız var. Bu motorlar arasındaki uyumu biraz daha frekansı, periyodu güzel ayarlamamız lazım ki nasıl bir jet motoru 100 ton ağırlıkla birdenbire kuş gibi havalanıyor. Bizim bu 4 motorlu uçağımız da bu şekilde havalansın. Küçük revizyonlar yapılması lazım.
Ben isterseniz burada durayım. Biraz heyecanla fazla gittim gibi geliyor Duygu Hanım.
<laughs> Gayet gayet siz de keyiflisiniz. Konu üzerinde de yine öyle.
Sağ olun.
O enerjinizi de alıyoruz. Sizin gibi çokça melek yatırımcı görmek isteriz elbette. Deneyimlerinizi de paylaştınız.
Tabii. Çok faydalı. Sağ olun. Çok çok faydalı.
Evet. Şimdi bir yandan da gençler daha çok tabii ilgileniyor girişimcilik, sizin girişimcilik olarak tanımladığınız konuyla ilgili ve yatırıma ihtiyaçları oluyor elbette ama nereden başlamalılar?
Tabii. Tabii. Kesinlikle.
Bir de o var. Yani her benim bir fikrim var diyen o fikrin peşinden koşmalı mı? Hangi yollara başvurmalılar?
Yani
Yatırım ararken ne yapmalılar?
çok güzel bir soru. Aslında yine tekrar başa dönersek dönüp birinci motordan ikiye, yani o fikri yeşertmeleri lazım. Kafamdaki fikre yatırım yap, pek çalışmıyor.
Hı hı.
O süreci sürdürecek. Bir de ne olursa olsun çok önemli bir unsur. Benim kendi tecrübem, ben 7 senedir melek yatırımcıyım. Türkiye'de ilk lisans alanlardan biriyim ve kurumsaldan transfer olduğum için kurumsalın bütün iyi taraflarını da oraya ben ve 7 ortağız biz ağımızda hep beraber taşıyoruz.
Hı hı.
Çok enteresan, bizim 7 ortağın iş yılı tecrübesini alt alta topladığımız zaman bir yüzyılı geçmekte, yani 130-140 yıl yapmakta. Dolayısıyla biz bu tecrübeyle yansıtıyoruz girişimcilere. Ne olursa olsun girişimcinin yatırım alma kriteri Duygu Hanım güvendir. Yani yatırımcı fikir ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar heyecan verici olsa döner dolaşır o kişiye yatırım yapar. En azından bizde böyle cereyan ediyor. O yüzden güven bazlı bir ilişki kurmaları lazım. Yatırımcıya ya sen şu parayı ver de ben zaten işimi biliyorum, ben şirketimi kurar büyütürüm dememesi gerekiyor. Parayı da ver, aklını da ver, network'ünü de ver, tecrübeni de aktar, gel strateji çalışalım diyenler çok daha başarılı oluyor. Ama kendini iyi hazırlaması lazım. O fikrine tutkuyla bağlansa da yine de dönüp dolaşıp o fikrini değiştirebilmeli. Baktı ki duvara çarpacak, pivot etme dediğimiz tedbirini alacak, mentörlerle çalışacak ve de kendine yeni bir kulvar belirleyecek. Böyle yapanlar çok başarılı oluyor esasında. Artık yavaş yavaş unicorn dediğimiz tek boynuzlu girişimlerin, milyar dolarları aşan girişimlerin gelişeceğini duymak istiyoruz hepimiz. Çok ihtiyacımız var. Biraz önce istihdam örneğini verdim.
Hı hı.
Bunu her fırsatta anlatıyorum.
Ama uzun vadeli ilişki kurmak zorunda girişimci ve yatırımcısı. Ne kadar uzun? Büyüdü, yeni bir yatırım turuna çıkmaya hazır olana kadar. Ondan sonra örneklerimiz var. Az da olsa Türkiye'de çok başarılı örneklerimiz var. Kar topu gibi büyüyerek götürecektir o girişiminin değerlendirmesini. Çok önemli o.
Aslında yani insan da hayatı boyunca hep gelişen bir varlık, sürekli kendisini geliştirmesi gerekiyor. Size fikirlerin sürekli geliştirilmesi ve yeşertilmesi gerektiğinden bahsediyorsunuz. Çok doğru. Bir yandan